Siirt'teki hizmetlerden memnun musun abi?
Vallahi hiçbir hizmetten fazla memnun değiliz yani. Halkın hizmetinde kullanılan hiçbir şey yok. Vallahi yapılması gereken bir sürü şey var. Sonuçta ülkemizde ekonomik durumu herkes biliyor, herkes görüyor. Herkes bunun sıkıntısını yaşıyor. Ee, böyle bir ekonomik kriz döneminde hizmet beklemek de bir tuhaflıktır. <laughs> Çünkü ekonominin gücü buna yetmiyor. Ee, var olan güç de halkın hizmeti doğrultusunda kullanılmıyor. Herkes bir yerlerden bir şeylere vuruyor. Yani halen eski mahallelerin çoğu eski parke taşlarıyla döşelidir. Şehir yapılanmasında sıkıntılar var. Sıkıntılar mevcut. Yer, yeraltı e, durumlarda sıkıntılar var. Yani kısacası e, böyle halkın hizmetinde kullanılan herhangi bir pratik fazla görünmüyor.
Vallahi ben A D N hizmet.
Abi hiç memnun değilim. Her şey bellidir zaten. Korkmuyorum da. Hiçbir şey de yani devlet diye bir şey yok. Üsttekiler, müstekler hepsi boş. Hani iş imkanı yok abi. Kim sorumluysa hani çıkıp desin ki abi hani bir iş sağlayacağız. Hani bak daha dün değil öbür gün geldim, gurbetten geldim. İşim burada olsaydı niye oraya gidecektim değil mi abi? Abi hepsinden de şikayetçiyiz.
Kadar fazla değil. Yapan e, Allah için değil, menfaat için, o için değil. Hizmet bunu her bir iki senede sağlam da değiştiriyor. Değiştirmezse çıkar bulamıyorlar.
Su hakkında hiç memnun değilim. Yani su, yani su, sudan çok müzdaribiz yani.
Siirt'te hiçbir şey istemiyorum. Siirt'ten zaten hiçbir şey kalmamış ki.
Hiç memnun değilim. İlk öncelikle altyapı sorunu, su sorunu, bir de işsizlik sorunu. Neler sayabiliriz ki? Yollar çok kötü, berbat. Yıllardır yapılan hizmetler sıfır. Buraya gelen paranın haddi hesabı yok. Nereye gittiği belli değil.
Öncelikle kasaplara bir çekidüzen verilmesi lazım. Yeni mezbahane yapılmış. Kesimine uygun bir şeyler yapılsa iyi olur.
Bir şey Siirt'te görmedim. Yani yapılan hiçbir hizmeti görmedim ben. Yorum sorunu, su, her şey var. Mesela bizim köy yolu zaten bozuktur. Zaten ne yapılacağını hiç belli değil.
Valla değiliz. Öncelikle iş. Şu kadar genç boş boş geziyorsa öncelikle iştir. Yani başka hiçbir şey gerek yok. Her şeyin başı iş. Hani herkes kendi akrabasını, şuyunu buyunu işe bu koyacağına tüm gençler bir iş bulsunlar. Başka bir şey yok.
Değil. Ne yapılması gerekiyor?
Ya hiçbir şey yapılmıyor ki doğru düzgün ya. Bir doğru düzgün bir temizlik yok. Veya mesela e, e, şey vardı mesela bu yazın.
Su sıkıntısı vardı. Hiçbir şekilde abi bir çözüm olmuyordu. Şu şekilde şeyler var mesela.
Yol sorunu da var. Özellikle Tillo yolu, Tillo'ya çıkan yol. E, ben yirmi yaşındayım. Kendimi gördüğüm, tanıdığım günden beri ben hep oradan geçiyorum. E, bizim evimiz orada. on on beş yıldır o yol sürekli yapılıyor. Yapılmasına rağmen de hiçbir şekilde bir çözüm bulunmuyor. Abi Siirt'te hiçbir iş yok. Siirt'teki bütün gençler dışarıya, bayan olsun erkek olsun, mecbur dışarıya gidip çalışıyor. Adam kendine burada dükkan açıyor. Üç tane kardeşi var. Bir tanesi burada kalıyor. Diğerisi gidip batıda çalışıyor. Gurbette çalışıyor. Ben geçen hafta askerden geldim. Mecbur ben de yani gelir gelmez işe başlamak zorunda kaldım. Tekstil olsun, üretim olsun, bir iş olsun. Yani burada burası da yani bu şehir unutulmuş gibi bir şehir. Bize öyle geliyor. Bize bu hissi veriyor. Mesela Siirt'te hiçbir tekstil yok. Bizim hem burada komşu şehrimiz Batman, Kurtalan bile daha çok gelişti Siirt'ten mesela.